Sırasıyla dişlilerimizi boyadık. Fakat boyanmayan dişliler de vardı. Boyadığımız dişlileri zaten bildiğiniz gibi altın ve siyah boyadık. Dişli kollarını tamamen siyah boyadık ve diğer parçalar beyaz ve griden oluşuyordu. Bir modeli yaparken karışıklığa sebebiyet vermemek ve işi kolaylaştırmak için aynı sınıf malzemeleri yan yana koymak şart. Bu sadece model için geçerli değil. Yaptığınız her işte bu tekniği kullandığınızda işiniz hatırı sayılır seviyede hızlanıyor. Ne kadar ayırırsam ayırayım dişlilerin boyutlarını tamamen bilmediğim ve hangi parçanın nereye yerleşeceğini bilmediğimden dolayı ölçerek yapmaya başladım. Önce alt tabloya iki dişliyi yerleştirip onların çevirme plakasını tak. Ardından büyük dişlinin içine geçen çevirme kolunu bağladım ve onun muhafazasını tak. Muhafazadan sonra ilk dişliye taktığım Satürn'ün kolunu muhafazanın üstüne geçirdim. Ardından taşıma kollarından birini bağladım. Taşıma kolları iki dişliyi bir arada tutup diğer iki dişli arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Sırasıyla Jüpiter'in kolu, aktarma kolu ve, ve aktarma dişlilerini bağladım.